Herkese selam şekerlerim. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Şöyle işten geldim. Ee, biraz böyle meyve atıştırdım. Kız buraya nereden domates şeyi olmuş? Ee, biraz böyle meyve atıştırdım. İftar sonrası. Yani iftarımı mağazada açtım. Saat onda çıktım. Geçen gün ben bir arkadaşıma e, bir yerden sucuk getirtiyorlarmış. Çok güzel abla, sen de alır mısın dedi Tuğba. Alırım dedim. iki kilo da ben sipariş vermiştim. Şimdi onu bıraktılar. Biraz önce şöyle e, nereydi kız burası? Kırklareli miydi ya? Kırklareli değil. Geldi ya. Kalecik. Heh, Kalecik'ten geldi bu kızlar. E, kilosu da yüz on dört liraydı. Bize bayağı uygun geldi kilosu. Ama Tuğba'nın dediğine göre ben yemedim. Bir türlü kısmet olmadı. Abla yedireyim yedireyim sana bir geldiğinde yapayım dedi ama bir kısmet olmadı yapması. Denk gelmedi yani. Sen dedim bana iki kilo getirsen güzel diyorsan güzeldir dedim yani ki sucuk zaten her halükarda yüz on dört lira kilosu çok çok uygun ve e, sürekli tükettiğimiz şey e, kızlar. O yüzden iki kilo istedik ve o da gelmiş. Şöyle zaten dört kangal yapmışlar iki kiloyu. Şöyle işte dört kangal şeklinde ama çok ıslak çünkü yeni yapılmış e, yaş sucuk. Ben bunları önce birazcık mayalan, yani mayalanmış ama yaş yani. Önce biraz kurutacağım kızlar, ondan sonra da buzluğa atacağım. E, çünkü bu şekilde buz, buzdolabına falan koyunca şey oluyor, barlanma oluyor. Bayağı bir ıslak yani. Ama şimdi bugün e, bakayım ekmek varsa evde böyle güzel bir sucuklu tost yapacağım sahura. Güzel bir sucuklu tost yapmayı düşünüyorum sahura. Ee, bakalım evde ekmeğim var mı onu da bilmiyorum. Sahura ne yapacağımı da bilmiyorum kızlar. Bir aklım diyor ki Duygu şey yap, kolay pişi var ya hani mayasız. Ondan uzun zamandır canım da istiyor. Bir aklım buzlukta börek var, onu hemen fırına ver, kahvaltılık çıkar falan diyor. Bir de Doğan'ın arkadaşı var bugün bizde. Ki bir de yarın izinliyim. O yüzden biraz böyle sahuru daha böyle biraz böyle detaylı, rahat rahat yapmak <laughs> istiyorum bugün. Hatta size de çekmek istiyorum. Öyle işte şekerlerim. Bir dolabı açayım, buzluğu açayım, dipfriz açayım, neler var, ne yapabilirim. Bir bakayım, sonra yine görüşürüz. Kızlar bu arada e, şey ekmeğim çok azmış ve e, bugün sahurda fazla kişi olacağımız için yetmez dedim. Hemen neye karar verdim? Kolay pişi yapmaya karar verdim. Şöyle bir bardak yoğurttan yapıyorum ben bunu. Şöyle bir bardak yoğurt, tamam. Bir tane hemen yumurta, bir tane de kabartma tozu ve üç bardak un oldu, bitti.
Oy. Bu kadar basit yani. Öyle hemen yapacağız sizle bakalım. Şimdi kızlar şunun içine göstereyim size. Hemen yoğurdumu koydum. Bir bardak ölçtüm koydum. Bir tane kabartma tozumu da koydum. Sonra hemen bir tatlı kaşığı tuzumu da koydum. Ondan sonra hemen bir yumurtamı da kırdım. Pat. Tamam. Ve tam üç bardak da un koyuyorum kızlar. Bu benim e, koyduğum kap şey gibi aynı. E, klasik su bardağıyla aynı. O yüzden bunu da koyuyorum. Saplı ya şimdi elim kirletmeyeyim dedim. Hı. Tamam, bunu da koydum. Güzelce şimdi bunu karıştıracağız şekerler. Şöyle göstereyim size. Şunu şuradan alayım. Ay kız bak tam yemek programı gibi olmadı mı? Oh deke saça Duygu. Hı. Bu gerçekten çok lezzetli oluyor ama. Güzel oluyor yani. Hı. Şimdi elime eldiveni takıp devam edeceğim. Ay hadi bakalım. Ay hırka giydim ya. Nasıl üşüdüm. Kızlar aşırı bir <laughs> birden üşüme geldi ya. Hayırlara gelsin. Vallahi. Bir üşüdüm bir üşüdüm yani birden. Gördüğünüz gibi toplanmaya başladı bakın hamur. Şöyle bir güzel bir hamur yoğuruyorum. Çok şey değil. E, çok sert değil. Çok yumuşak da değil. Ele yapışmayan bir hamur oluyor işte. Hatta biraz daha un yiyecek galiba. Oy. Evet, bunu yer. Evet şekerlerim. Ben böyle ay niye <laughs> ay şey, sessiz konuşuyorsam sanki bebek uyuyor. İçeride Murat uyuyor. Böyle hamurumu toparladım canlarım. Güzel bir hamur oldu. Çok e, sert değil. Çok yumuşak da değil. Bir de şöyle buzlukta bir tane çavdar ekmeğim vardı dilimlenmiş. Onu da çıkardım.
Ee, karışık tahıllıymış hatta. İyi olur kız sahurda tahıllı tahıllı. Ondan sonra bunu da birazdan şey yapacağım. Böyle arasına sucuk koyup acaba fırına mı versem? Ee, sucuklu böyle birkaç böyle tost yaparım onda. Çıktığı kadar işte kızlarda var ya, iyi olur. Şöyle. Onu da öyle yapayım. Bunu da böyle yapayım. Bu arada kahvaltılıklarımı hazırlayayım. Saate bir bakayım. Saat iki buçuk. Çay için erken mi? Evet erken. Üç buçukta yapayım çayı. Tamam, kahvaltılıklarımı hazırlayayım o arada. Gene şuna tek tabak hazırlayacağım valla. Şu peynirlerden koyacağım. Doğa çünkü süzme peyniri çok seviyor. Pişiyle beraber de güzel olur. Yesin. Ondan sonra şöyle sizi buraya alayım. Hı. Evet. Ben de şu yağlı peynirimden alayım azıcık. Bizim evde herkesin sevdiği bir peynir var. Daha doğrusu çocukların ve bizim. Tamam. Biraz da tulum koyayım mı? Tulum koymayacağım. Bunlar olsun yeter. Zeytin falan koyayım biraz da işte. Bu arada o hamurun, e, her şekilde bir on dakika kadar dinlenmesi lazım kızlar. Ne kadar yani dinlenirse çok daha güzel oluyor. Şöyle şurada şunlardan koyayım. Hı. Tamam. Biraz maydanoz doğrayacağım. Biraz da helva koyacağım şimdi. <laughs> Bu tamam. Bir de domates salatalık doğrayacağım. Şöyle. Aman elimde doğrayıverdim valla. Uğraşmayacağım. Salatalığımın da sonu. Yarın pazar var. Yine alırız. Yalnız bu domates on numaraymış. On, bu yetmedi bizi bu hafta. Bir kilo da arkadaşıma aldırdım. Hatta iki kilo aldıracaktım ama getiremez diye bir kilo söyledim. Ondan sonra o güzel değilmiş ama şimdi bir tanesini çıkarıp doğrayacağım mecburen. Bu da şu pembe şeyden, pembe domateslerden. Hı. Tamam. Şurada maydanoz koyacağım. Sunum munum yok kız gene. Hı. Maydanozlarım da burada. Oh mis gibi oldu şimdi. Biraz tuz atayım ona. Ne olacak kız daha? Bir de yumurta haşlayacağım. Olsun bitsin. Evet, şöyle de bir tane şey atayım. Hatta iki tane kürdan atayım kızlar. Hı. Biraz da tuz atayım. Orada kaynaya dursun yumurtalarım. Çayım da yavaştan olsun. Hadi bakalım. Şu ipleri de şey. Bayağı yaşama. Şöyle bir tadımlık. Kızlar. Küçük ekmeğim zaten. Çok da yaş değilmiş herhalde ya. Çok yaş olsa soyulmuyor. Kolay soyuldu.
Şöyle dördümüze dört tane yapsam yeter. Hı. Tamamdır bu da. En son bunu da basarım makineye. Şu demliğime de biraz çay koyayım. İçi gene yanmış demliğimin ya. Unuttuk mu? Ne yaptık biz bunu? Onu gene bir halletmem lazım. Az koyacağım. Tamamdır. Ve yağımın altını yaktım. Şekerlerim. Ama su kaçmış ya biraz. Şey oldu. Hı. Şimdi bir kaseye yağ koyacağım minik. Elimi yağlayaraktan tabii ki açacağım bunu. Hı. Ay ay. Kız ne oluyor? Hı. Şöyle güzelce açayım. Aman gelişi güzel açıyorum. Zaten açmayı da beceremem. Şöyle. Bunu açmak önemli değil zaten o kadar. Yeter bence bu. Tezgahımı şey yapmadan şöyle şöyle keseceğim işte. Tezgahımı çizmeden, bastırmadan yani.
Hı. Bakayım bir tane bir atayım bakayım kızlar nasıl olacak. Daha yağ kızmamış. Kalın mı oldu sanki ya? Bana kalın oldu gibi geldi. Şöyle. Aa, bu kalın oldu ya. Açamadım ben bunu. Şimdi şunu şöyle açıp açıp kızlar şeyle keseceğim. Ee, siz söyleyin. Bardakla, çay bardağının ağzıyla keseceğim işte. Böyle. Böyle. Bakayım şunları bir atayım. Lokmalık bir şey oldu bu. Anam bunlar çok küçük oldu ya. Ben bunları yeniden yapayım kızlar. Şimdi şunu açacağım ve bardak ağzıyla şey yapacağım. Ya benim çay bardaklarımın ağzı küçük olduğu için o çok küçük oluyor. O yüzden su bardağıyla yapacağım ben. Kesen de var böyle. Aslında kesip de yapabilirim. Hiç fark etmez. Hamurla hiç aram yok kızlar. Aram yok derken çok severim tabii de yapamıyorum ya. Beceremiyorum ben hamur şeylerini. Hele ki mayaları hiç beceremem. Hı. Bunları atayım hemen. Yamuluyor ya alırken. Bismillahirrahmanirrahim.
Aman keseyim en güzeli ya, böyle uğraşmaktansa. Değil mi? Neyse ben bunları yapayım, size göstereyim kızlar tek tek. Sonradan. Evet şimdi kızlar pişilerimi koyacağım. Vallahi ben ee, şey yapamıyorum ya. Bunların şeklini çok veremiyorum. Böyle simit simit yapıyorum işte. Normal pişi gibi. Aslında bunları incecik yapıyorlar da. Olmuyor ya, tezgahta şey yapıyor. Yapamıyorum işte ben öyle. Şöyle simit gibi simit gibi yapıyorum. Bu böyle kabarsın işte. Gördüğünüz gibi mis gibi de kabarıyor. Şöyle şöyle arasını açıyorum. Ha, simit gibi. Bakın anında da kabarıyor. Gördüğünüz gibi. İşte benim yaptığım pişi bu kadar oluyor. Ne yapalım? Hı. Yumurtalarım da tamam kızlar. Oy oy. Çok bile haşlanmış. Babanı kaldır yavrum. Murat. Hadi aşkım kalk. Şey yaptık. Ee, az kaldı. Murat uyur uyanık. Şeyde uyuyordu. Koltukta. Gitti yerine yattı ama uyur uyanık. Şuna karabiber koyayım. Öksürüğü geçmedi çocuğun ya. Kızım ne oluyor?
Gıcık oluyor bazen.
Bu karabiber kız değil mi?
Öyle bir öksürecek ki.
Allah Allah.
Ama az kaldı yani. Normalde sesim çıkmazdı gece de şu an çıkıyor bak.
Yavrum git de babanı çağır. Bu niye geri yatıyor? Ha diyor, geri yatıyor.
Baba.
Hadi canım Murat. Tuz dökeyim şöyle. Oh, biraz da domates tuzlayayım. Neyse boş ver domatesi. Doğa uyuyamazsan içme yavrum.
Uyurum ya.
İyi.
Çaysız o. Hadi gelin lütfen.
Ve evet şekerlerim. Benim şekli olmayan ama tadı çok güzel olan pişilerim. Niyeyse bu sefer vallahi yapamadım şeklini. Şurada tostlarım var. Çavdar ekmeği olduğu için, tahıllı ekmeği olduğu için öyle. Burada kahvaltılıklarımı çıkardım. Domatesimiz ve yumurtamız, tabii ki yumurtamız ve çayımız tabii ki kızlar. Hadi bizlere afiyet olsun. Rabbim bütün sofraları böyle, e, bütün herkesin de sofrasını her şeyden nasip etsin. Ve hayırlı sahurlar. Kocişko, günaydın.
Günaydın, iyi geceler.
Öbür gözünü de aç, öyle günaydın de.
Günaydın.
Ay yerim seni, hadi. Bak sana ne yaptım. Pişi, pişi ettim sana.
Eline sağlık. Eline sağlık. Oh.